Gerçek özne demiş, ikiye bölmüş. Açık özne, cümlede eylemi yapan varlığı ya da durumu karşılayan varlığın açıkça geçtiği öznedir. Gizli özne, cümlede eylemi yapanın açıkça verilmediği durumlarda yüklemdeki şahıs ekinden anlaşılan öznedir. Bu bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde gizli özne vardır? Bakalım. A. Resme ilgim küçük yaşlarda başladığını, ilgimin küçük yaşlarda başladığını söyleyebilirim. Söyleyebilirim. Kim söyleyebilirim? Ben söyleyebilirim. Ama bakıyorum ben var mı burada? Yok. Demek ki gizli özne var. Aradığım cevap A. B. Ağabeyim bu konuda benim en iyi yardımcım oldu. Benim en iyi yardımcım oldu yüklem. Benim en iyi yardımcım kim oldu? Ağabeyim, özne. Açık açık vermiş. Açık özne var. Eledim. C. Dün akşam izlediğim film çok etkileyiciydi. Etkileyiciydi yüklem. Etkileyici olan ne? Dün akşam izlediğim film. Bakın özne. Burada arkadaşlar açık açık yazmış. Açık özne var. Eledim. D. Yüksek sesle konuşulunca komşular rahatsız oluyor. Rahatsız oluyor yüklem. Rahatsız olan kim? Komşular, özne. Yine burada açık özne var. Dolayısıyla cevabım A. A'da sadece gizli özne var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer tamlayıcısı yoktur? A. Yemek artıklarını toplayıp çöpe atmış. Atmış yüklem. Atan kim? O. Nereye atmış? Çöpe atmış. Bakın yuvarlak içine aldığım kelime yer tamlayıcısı. A'da var. Eledim yani. B. Hepimiz toplumsal değerlerimize sahip çıkmalıyız. Neye sahip çıkmalıyız? Toplumsal değerlerimize. Bakın neye sorusunun cevabı da yer tamlayıcısıydı. B'yi eledim. C. Karadeniz'deki tünel ülkemizin en uzun tüneliymiş. Ülkemizin en uzun tüneliymiş yüklem. Ülkemizin en uzun tüneli olan ne? Karadeniz'deki tünel, özne. Özne ve yüklemden oluşuyor. Yer tamlayıcısı yok. Cevabımız C. D'deki yer tamlayıcısını da bulalım hızlıca. D. Yeni spor ayakkabısını Ulus'taki mağazadan almış. Almış yüklem. Alan kim? O. Neyi almış? Yeni spor ayakkabısını. Belirtili nesne. Nereden almış? Ulus'taki mağazadan, yer tamlayıcısı. Bakın Ulus'taki mağazadan ifadesi yer tamlayıcısı. D'de de yer tamlayıcısı var. Bu soru için cevabımız Ceyhan'mış. Aşağıdakilerin hangisinde birinci dize tümüyle zarf tamlayıcısıdır? Bakalım. A. Her akşam kayboluyor Çoruh uçurumlarından. Bakın kayboluyor diyor zaten, yüklem var ilk dizede. Eledim. B. Duvarlara çarparak çırpınan bir kuş gibi gözlerim uzak geniş ufku arıyor. Ee, Geniş bir ufuk arıyor. Arıyor yüklem. Arayan ne? Gözlerim. Ne arıyor? Uzak geniş bir ufuk. Nasıl arıyor? Duvarlara çarparak çırpınan bir kuş gibi. Bakın ilk dize tamamen nasıl sorusunun cevabı, yani zarf tamlayıcısı. Cevabım B. C'ye baktığımda gölgeleniyor. Yüklem var ilk dizede. D'ye bakıyorum. Karşımızda nehirle kucaklaşan bir deniz, kamışlarla çizilmiş bir aynada gölgemiz. Bakın burada zaten yüklem yok. Diğer ögeleri bulamam, eledim. Cevabım Bursa. Birden çok yüklemli cümlelerde cümlenin bazı ögeleri ortak kullanılabilir. Örneğin Aysun kapıyı açtı, içeriye girdi cümlesinde Aysun öznesi ortak kullanılmıştır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne ortak kullanılmıştır? Bakalım. A. Bizim teknik direktör eski kurttur. Maçlarda takıma iyi taktik verir. Bizim teknik direktör öznesi burada ortak kullanılmış. Bizim teknik direktör eski bir kurttur. Bizim teknik direktör maçlarda takıma iyi taktik verir. Özne ortak kullanılmış. B'ye baktım. Babam her işte önlemini önceden alır. Kolay kolay tongaya basmaz. Tongaya basmaz. Kim basmaz? Babam. Kim önlem alır? Babam. Yani yine burada özne ortak kullanılmış. C. Ayrılıklar yakınlarıma sevgimi tazeler benim. Ev hayatımın tadını artırır. Sevgisini tazeleyen ne? Ayrılıklar. Yani özne. Hayatının tadını artıran ne? Ayrılıklar. Yani özne. Yine burada özne ortak kullanılmış. C'yi de eledim. D'ye baktım. Elindeki gazeteyi okudu. Kalkarken de oturduğu banka bıraktı. Kim okudu? O. Kim bıraktı? O. Gizli özne var. Özne ortak değil. Yani burada verilenler arasında değil. Şöyle düşüneceğiz. Elindeki gazeteyi okudu. Neyi okudu? Elindeki gazeteyi, nesne. Neyi kalkarken oturduğu banka bıraktı? Yine elindeki gazeteyi. Yani neyi sorusunun cevabı hangi ögeydi? Nesneydi, belirtili nesneydi. Nesne ortak kullanılmış iki cümle içinde, cevap Denizli. Ali kendine yeni bir kalem aldı cümlesinde alma işini yapan Ali'dir ve cümlenin öznesidir. Ali'nin alma eyleminden etkilenen ise kalemdir ve cümlenin nesnesidir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne yanlış gösterilmiştir? Bakalım, balıklar birbirlerini tanımak için koku duyularını kullanılır. Evet, neyi kullanır? Koku duyularını. Dolayısıyla burada nesne doğru gösterilmiş. B. Bilim insanlarının son açıklaması insanları heyecanlandırdı. Neyi heyecanlandırdı? Kimi heyecanlandırdı? İnsanları. Dolayısıyla nesne doğru gösterilmiştir.
C. Avazımız çıktığı kadar bağırdığımızda havadaki molekülleri titreştiririz. Neyi titreştiririz? Havadaki molekülleri. Yine belirtili nesne. D. Tiyatrodaki konik yapı sayesinde yukarı çıkıldıkça sesin şiddeti yükselir. Yükselir yüklem. Yükselen ne? Sesin şiddeti. Bakın burada özne altı çizili kısım. Dolayısıyla cevabım D. D'de nesne yanlış gösterilmiştir. Bu cümlenin yüklemi aşağıdakilerden hangisidir? Son yıllarda gençler arasında görülen yeni hastalığımız sosyal medya bağımlılığıdır. Ögelerini ayıralım. Sosyal medya bağımlılığıdır yüklem. Sosyal medya bağımlılığı olan ne? Son yıllarda gençler arasında görülen yeni hastalığımız. Burası da nedir arkadaşlar? Özne. Özne ve yüklemden oluşmuş ama yüklemim neymiş? Sosyal medya bağımlılığıdır. 3 kelimeden oluşuyor. Şıklara bakalım. Denizli sosyal medya bağımlılığıdır. Cevap D. Yüklem cümlenin temel ögesidir. Çekimli bir fiil ya da ek fiil almış isim soylu sözcük ve söz grupları cümlede yüklem görevinde olabilir. Buna göre aşağıdaki tabloda verilen örneklerden hangileri yanlıştır demiş. Bakalım. Çekimli fiil, ek fiil almış isim demiş yüklem olarak. 1. Gözlem sonucunda elde edilen bilgileri mutlaka not alır. Not almak çekimli fiil. Doğru, yüklemim. Karıncalar en sevilen hayvanlar arasındadır. En sevilen hayvanlar arasındadır. Ek fiil almış isim soylu bir sözcük grubu. Doğru, yüklemim. Bir olanları elerim. Adana ve Bursa gitti arkadaşlar. Devam ediyorum. 2. Yay takım yıldızının şekli çaydanlığa benzetildiğinden bu yıldız çaydanlık olarak da bilinir. Bilinir, çekimli fiil, yüklemim. Doğru. Balonu plastik bir şişenin içindeyken şişirmek mümkün değildir. Mümkün değildir. İsim soylu bir sözcük. Olumsuz şekilde yüklem olmuş. Ek fiil alarak doğru. 2 olanları da eledim. 3'e bakıyorum. Çekimli fiil bölümünün altında. Baykuşlar sıra dışı özellikleriyle dikkat çeken çok özel kuşlardır. Sıra dışı özellikleriyle dikkat çeken çok özel kuşlardır. Yüklem. Bakın bu ek fiil alarak yüklem olmuş. Çekimli bir fiil değil. Dolayısıyla 3 kesin olacak hatalı olanların arasında. Ek fiil almış isim bölümündeki yükleme bakarsak gelişmiştir çekimli fiil. Dolayısıyla bu da yanlış verilmiş. 3 kesinlikle hatalı. 4'e baktım. Yetişkin bir sivrisineğin yumuşak gövdesi sert bir örtüyle kaplıdır. Kaplıdır. Nedir arkadaşlar? Ek fiil almış bir isimdir. Yüklem olmuş. Dolayısıyla 4 de hatalı bölümlerin arasında olacak. Şurayı da okuyalım. Serbest dalış yarışmalarında sporcular en derine dalmayı hedeflerler. Hedeflemek fiildir arkadaşlar. Hedeflerler de çekimli fiildir. Dolayısıyla bu da hatalı yerde verilmiş. Demek ki cevabım Denizli olacak. 3 ve 4 yüklemler yanlış bölümlerde örneklendirilmiştir. Denizli. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin ögeleri özne, belirtili nesne, zarf tamlayıcısı, yüklem şeklinde sıralanmıştır? Bakalım. A. Karadeniz'in her köşesi ziyaretçilerine ayrı bir yöresel lezzet sunuyor. Sunuyor yüklem. Sunan kim? Karadeniz'in her bir köşesi özne. Kime sunuyor? Ziyaretçilerine yer tamlayıcısı. A olmadı. Benim özneden sonra yer tamlayıcım değil, belirtili nesnem olması gerekiyor. A'yı sildim. B'ye baktım. Sanatçı Arnavut kaldırımlı taş sokakları büyülü bir dünya gibi aktarmış. Aktarmış yüklem. Aktaran kim? Sanatçı özne. Neyi aktarmış? Arnavut kaldırımlı taş sokakları belirtili nesne. Nasıl anlatmış? Büyülü bir dünya gibi zarf tamlayıcısı. Demek ki benim aradığım cevap Bursa. C ve D'ye de bakalım. Köylüler güneş doğar doğmaz gündelik işlerle haşır neşir olmaya başlar. Başlar yüklem. Başlayan kim? Köylüler. Özne. Neye başlar? Gündelik işlerle haşır neşir olmaya. Yer tamlayıcısı sildim. Benim aradıklarımda yer tamlayıcısı yok. D'ye baktım. Ankara Kalesi'nin burçlarında gün batımını izlemenin tadını çıkarıyorum. Çıkarıyorum yüklem. Kim çıkarıyorum? Çıkarıyorum değil arkadaşlar. Tadını çıkarıyorum yüklem olması lazım. Ama kendinden önceki ifadeye de bağlı. Bütün olarak düşüneceğiz bu yüzden. Ankara Kalesi'nin burçlarında gün batımını izlemenin tadını çıkarıyorum. Tamamına yüklem diyelim. Kim tadını çıkarıyormuş? Ben gizli özne. Dolayısıyla bunu da sildim. Cevabım B. Yukarıda numaralanmış yazışmaların hangisinde soru nesneyi öğrenmeye yöneliktir? Ne, neyi, kimi nesnenin sorularıdır. Bakın birinci soru, hani beni arayacaktın, neden aramadın? Neden? Zarf tamlayıcısını buldurur, gitti. Söyle bakalım kimi soracaktın bana? Neyi, kimi, ne soruları nesneyi buldururdu. O zaman cevabım 2 olacak. Diğerlerine de bakalım. 3. E. Ali'yi sormanı kim istedi senden? Özneyi buldurmaya yönelik. Eledim. 4. Peki Ahmet Ali'yi ne zaman sordu? Ne zaman zarf tümlecinin sorusudur. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevabım Bursa, yani 2 arkadaşlar.